İntihar eden birisi Allah Azze ve Celle'nin affetmesinin neredeyse sıfır ihtimal olduğu bir günaha neden düşüyor? İntihar neden bu kadar şiddetli bir günahtır? Çünkü intihar demek Allah'tan ümit kesmek demektir. Bir günah işlemekten daha şiddetlisi onun affedilmesine ümidini kesmektir. Sonsuzluğa karşı sen beni nasıl affedebilirsin bu saatten sonra diyebilmek, Allah'ı en küçük haşa dar kalıba sokmak demektir. Hayal edin, çok büyük bir suç işleseniz, cürüm işleseniz, hem de o suçu annenize karşı işleseniz, annenizi üzseniz, kırsanız, dökseniz, daha sonra dönüp ananızın yanına varsanız, affet çok pişmanım ana deseniz, affeder mi affetmez mi? Affeder değil mi? Allah'ı da annen kadar tanısaydın, seni affedeceğinden hiç şüphe duymazdın. Annelerin sinesine o şefkati veren, haşa bir anne kadar da mı affetmez?